Sonra Alican geldi Sinan. Nasıl hissediyorsun kendini?
Çok iyi hissediyorum, çok güzel hissediyorum. Uzun bir aradan sonra iyi geldi.
Evet, yarışmalar yapacağız. Sinan şimdi elbisesini hazırlamış.
Evet.
Evet, ıslanacağız. Gülerciğim, sen ne demek istersin güzel kızım?
Islanacağız.
Ne diyeyim bilmiyorum ki.
Allah beni iyi.
Heyecanlıyım ama çok güzel olacak. Allah bildiği gibi.
<laughs> Sen ne demek istersin Alper'cim? Peltek konuş bakayım. Konuşamıyor musun? Konuşsana kanka.
Yok, konuşmak.
Tamam. Sen ne demek istersin?
Çok güzel bir oyun bizi bekliyor.
Teşekkür ederim. Aynı şekilde ve
Çok mutluyum abi. Huzurlu olduğum için buralara geldim abi.
teşekkür ediyorum.
Ormanı görmeye geldim.
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Al şimdi Selim. Alper'cim. Alper. Hadi gel oyun oynayacağız seninle. Güler'cim gelir misin? Evet. Şöyle geçebilirsin. Şurada geçebilirsin. Sen istersen Selim. Şu tarafa geç istersen kardeşim. Orada aileleri çekmemiş oluruz. Şöyle. Evet. At at. Bırak atsın. 2 dakika bekler misin Alper'cim? Canlı yayın yapacağız. Sen de çıkacaksın. Sen de oynayacağız. Evet. Aa. Hazır mısın? <laughs> Aa, kaçırdı. Yakaladı. Evet. İki defa kaybetti. Bu son kaybedişinde
Kaybetti. Bir anlamda ayağımı kırmış olabilirim.
Evet, ayağınla topa vurdun resmen. Hadi Alper. Biraz daha geri. Tamam.
Ne oldu? Al. Al al. At. Evet. Selim abinle oynamak ister misin biraz da?
Yok. Ben onu oynayamam abi.
Oynarsın.
Yok yok. Oynayamam.
Geç. Selim. Oynasana ya. Hadi oyna Güler'le. Oyna hadi. Hadi. Arkadaş. Ver ona Selim'e ve abine ver. Hadi ver Selim abine. Okurum tabii, bir tek ben varım. İsmimi okuyun kameranın arkasında Ahmet Aga. Aga kardeşim hoş geldin. Evet. Aa bak görüyor musun nasıl oynadı? Oo iyi gidiyorsunuz ha. Muhteşem. Vay. Ne oldu Alper? Vay. Oo. Vay. Muhteşem. Ters tersten alıyorsun kanka.
Arkana düştü. <laughs> Evet, kedimiz de var. O da topla beraber bakalım oynayacak mı ki o dinlenmeyi tercih etti. Mut yapsana Mut. Vay. Çok iyi. <laughs> Tutamadı. Evet, burada bir tane misafirimiz var. Merhaba, nasılsın? İyi misin? Ha? Sen ne işin var burada kanka? Burada arkadaşlara selam göndermek ister misin? Evet. Herkese çok selam söyle. Söyle söyle, ne diyeceksen söyle. Söyle söyle. Masanın üstüne koy. Evet. Helal olsun. Birazdan balon oyunu oynayacağız. Balonlar, balonlar sula doluyor balonlar. <laughs> Balonlarımız suyla doluyor. Ver bir tanesini ben alayım. Evet.
Allah'ıma kavuşacağım.
Allah. <laughs>
Bana kavuşturacağım ben seni, bekle.
Gülenaz, düşüp de patlayacak yere koyma balonları. Az önceki o. Patlattın mı?
Delikli ya su ondan fışkır.
Alabilirim.
Dur dur, düşebilir. Şeylerden, renklerden aynısından doldurmamız gerekiyor ama.
Hepsini doldur mu?
Hepsini mi doldururuz?
Evet.
Sen
Ben gidip bunları bırakıp geliyorum.
Seni ıslatmayacağız, değil mi?
Ha, bugüne kadar normaldi.
Seni ıslatmayacağız.
Yo, ben de
Islanacak mı?
Burada oyunu oynayacak herkes. Ne yapıyorsunuz?
Ya ne yapıyorsun?
Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Hocam beni ıslatacak ayaküstü.
Sinan tut.
Ya!
Bu patlamıyor.
Ya!
Patla, ver ver işte. <laughs> Patla, versene bana, bana ver, bana ver, bana ver.
Ah!
Evet.
Patlamıyor diyor bu. Bir de deniyorlar patlıyor mu diye.
Hocam
Oyun başlamadan patlatmaya mı çalışıyorsun?
Kalitesini ölçüyoruz.
Yok, suları niye bu kadar fazla dolduruyorsunuz ki?
Çok mu oldu?
Evet, daha fazla ıslanalım diye mi?
Ben de ben. Ay yardım edeceğim. Uy, canlı yayına çıkmış.
Evet.
Kedi Allah'ına kavuş. Yardım edeyim mi?
Gel Alper. Tut aşağıdan. Tut oğlum. Tut oğlum aşağıdan tut oğlum.
Ort. Alper al balonu götür. Anne bana plise plise.
Oğlum.
Başka musluk var mı? Tek mi? Ben neden aldım? Bu değil mi?
Bir tek musluğumuz mu varmış?
Dur oğlum.
Bir taneymiş.
Islanmak güzel olacak herhalde.
Evet çok.
Alper'i ıslatacak mıyız?
Evet. Alper senin ekibinde. Senin yüzünden kaybettik diyecek sonra.
<laughs> Normalde biz kaybetmeyecektik Ahmet abi. Ben kadroyu yanlış kurdum.
Anne.
<laughs>
Hocam çok zekiyim. Yere koydum ki yere düşmesin.
Evet.
Yerde olacağı için yere düşemeyecek.
Yerde patlamaz değil mi? Ama bayağı balonumuz oldu ya.
<laughs>
Keyifli olacak. Bakalım kim ıslanacak çok merak ediyorum ben.
En çok ben ıslanacağım.
Öyle mi gözüküyor?
Hocam kafamda.
Hayır canım, oyun oynuyoruz ama.
Hayır, hocam kafamda
Daha başlamadı oyun.
Kafasından patlıyor mu diye denedi Sinan.
kırıldı.
He, ama patlar.
Patlıyormuş. İğneyle yapalım.
İğneli yapacağız zaten. Ama şimdi patlatmayın canım.
Ben patlatmacı olmayacağım o zaman. İğne var ya.
Çek. Çek lan.
Çok fazla şey yapmana gerek yok. Çok fazla koymayın. Çok fazla.
Sen anne!
Dur Alper.
Anne!
Alper yapma yapma yapma.
Sinan yapma, korkuyor.
Sinan.
Sinan yapma.
Bırak onu.
Tut tut tut.
Balon ne bu siz?
Tut
Hayır anne!
Evet ver.
bir tut, patlatmayacağım.
Hayır anne!
Tut diyor, tut tut.
Elinle tut, elinle.
Oğlum tutsana.
Hayır. Hayır.
Abi Misra der misin? Tabii ki derim kardeşim benim, ayıp ediyorsun. O kalbi de ben sana yapıyorum aynı şekilde. Gülşah ablası bir kalp yapar mısın Misra
Ben
Tabii ki.
için?
yapacağım. Sen yap.
Tabii ki.
Yap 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 yap. Evet.
Senin için.
Evet.
YouTuber hocam. Çocuk mu bu?
Çık oğlum.
Allah korusun.
Gördün oğlum.
Hocam alayım mı?
Niye burada 10 kişi balon dolduruyoruz?
Birazdan balon yarışması yapacağız.
Abla az o.
Az olsun, az az.
Bence çok iyi, ideal. Oğlum bana bıraksana sen.
Hayır.
Oğlum bırak.
Aşağı tut.
Bence de.
Ebu Cehil'in torunu gibi doldu.
Sinan Öztürk Don'un Phonic Link varmış.
Hani yapacağım yapacağım.
O şey can çekişen.
İyidir hocam.
<laughs> İdeal. İdeal bir balon. Alayım mı?
Arka çek. Ahmet Hocam hala canlı yayında mı?
Evet, canlı yayındayız.
He.
Abla.
Ne olmuş nasıl? Ayağım geldi.
Su.
Bağlanma. Tut böyle.
Ben durayım mı?
Ben gidip bunları bırakıp gelmez.
Sinan.
Dur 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 dur.
Kaç tane varmış balonumuz ya?
Hepsini şişireceğim.
Baş, anne.
Bırak oğlum.
Ver bana. Bağladıysan.
Ben artık balon taşıyacağım.
Misracığım, numaramız bizim Instagram adresimizde var.
Fare değil mi?
Oradan alıp bakabilirsin.
Sinan abim bağlıyor.
Ver bana onu Sinan sen.
Oğlum niye bir tane götürdün?
Burası Kağıthane Sadabat Parkı.
Hasbahçe diye geçiyor.
He?
Hasbahçe diye.
Hasbahçe diye geçiyor değil mi? Hasbahçe diye geçiyormuş burası. Şöyle diyeyim bak, göstereyim ben size. Çok güzel bir alan. Aileler geliyorlar burada. Ondan sonra eğleniyorlar ki.
Lan burada tane aldım.
Ne yaptın sen?
Elime verdi. Açıkmış kapatmış.
<laughs>
Anne diye bağırıyorum hala. Bırakmıyordu. Anne, anne.
Allah Allah Allah.
Hala çamur oldu ya.
Islanmadan ıslandık aslında. O balonda sıkıntı var ha büyük ihtimalle. Tabii ki Misracığım söyleyebilirsin. Seve seve cevaplandırmak isterim.
Anne balonumu masaya koydum. Götür oğlum. Güzel güzel
Aa, çok güzel bir yer değil mi kardeşim benim? Hello Kitty Ali. Yani biz çok sevdik burayı. Yani daha önceden gelmiş buraya ama ilk defa böyle piknik yapmaya geldik. Gerçekten çok güzelmiş. İleride çocuklar için oyun parkurları var, alanlar var. Muhteşem bir yer. Onun haricinde biz şuradayız, ilerideyiz orada.
Ay yine bırak.
Son iki balonumuz kaldı.
Bayağı da uçuyor.
Az var balon.
Sen almamış mıydın anne? Çantanda yok mu? Vay ben çok zeki olmak. Hani yine bırakma lütfen.
Şu mu hocam?
Hı.
Bir kapatın tekrar açın isterseniz hocam.
Niye?
Videoyu. Falan yazmış olabilir.
Hemen. Şimdi biraz kapatalım. Birazdan yarışmalar başladığı zaman yeniden yarışmalar için açacağız.